Sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu benim kanalımdaki ilk uzun videom. Şimdi benim hedefim arkadaşlar, bu kupayı 17.000 yapmak arkadaşlar. O zaman hadi videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Abuzer kim ya? <laughs> Neyse. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Evet, şimdi ben çift hesaplaşma oynamayacağım. Duello oynayacağım. Bunları da açalım bir. Duello varmış şansımıza. Tamam, duelloyu aldık arkadaşlar. He. Şimdi şu üçüncü savaşçıyı bir değiştireceğim arkadaşlar. Hesabımda 65 karakter var arkadaşlar. Çok iyi kupam da var arkadaşlar ama bence kupama göre çok karakterim var. Ben üçüncü savaşçıyı Cordelius yapacağım arkadaşlar. İkinci savaşçıyı da Spike yapacağım arkadaşlar. Hatta dur, şuradan niye uğraşıyoruz ki? Şuradan hemen neden? Heh, şunu yapalım. Şuradan direkt Spike alıp ve başlayalım arkadaşlar. Şimdi inşallah kazanırız. Rakibimiz güçlü. Bayağı güçlü hem de. Şimdi ben Edgar'la çok bulduğum için bunlar çok iyi geldi. Bu savaşçılar çok iyi geldi. O yüzden biraz naneye yemiş olabiliriz bak. Abi ya. Allah'tan özel gücüm var. Abi gelme ya. Gelme oğlum, gelme. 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 Uzakça alacağım ben birinci savaşçıyı ya. Adamlar hep uzakça alıyorlar. Neyse. Hop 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 hop. Oğlum bir tane bile tutmaz mı ya? Bir tane tutmaz mı ya? Şuna çok sinir oldum var ya. Gıcık oldum şuna. Şuna gıcık oldum, gıcık. Hadi bakayım ne oldu? Ne oldu, ne oldu? Edgar'ı almak kolay tabi. Yakıncıyım ben. Şimdi Spike'la da alayım göreyim. Hop. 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 Oğlum bu zormuş ha. Hakikaten zormuş bu. Çok zor, çok zor, çok zor, çok zor, çok zor. Hadi, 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 hadi. Çok az kaldı. Hadi, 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 hadi. Gazla öldür. Gazla öldü, evet. Yes. Bir karakteri kaldı. Bizim halen daha iki karakterimiz var. Arkadaşlar, duelloda kupa kasmak biraz kolay oluyor benim için. O yüzden duelloya girdim. Hadi. Oğlum ya.
Spike da bir yerini tutturamıyor ki ama. Sıkıştık abi. Çıkmam lazım benim buradan. Öldük ya. Hadi Cordelius. Sana saldım ben bu Shero'yu. Abi adam da uzakçı yani. Adam iyi oynuyor. Ya bir de şu civcivlerini gönderdi. Civciv mi neyse ne işte ya. Kendisi yetmezmiş gibi. Uf, kaybettik arkadaşlar ya. Kupa kazanalım dedik. Kupa kaybettik. Ben bir net savaşçıya geçiyorum. Hep bu Edgar yüzünden oldu ha ya. Hepsi Edgar yüzünden oldu. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam. Ama dur da şeydi değil mi? Enderlik azalandı. Azalandı işte. Oo, konuşamıyorum ki ben anasını. Neyse. Aslında Lily güzel. Ultisi uzakçı. Aslında Lily ile yaparız be. Yaparız bence. Bunun adını da tam bilmiyorum. Lily mi? Lee mi? Bilmiyorum bunun adını tam. Yani söylediysem kusura bakmayın. Konuşamıyorum. Neyse. Evet. Başladık. Abi rakip yine şey ya. Yine çok zor. Dur, 2 dakika EFK gibi oynayayım. Belki yanıma gelir, iyice onu yenerim gibi. Yanıma gelsin. Yakıncıyım ya. EFK davranıyormuş gibi yapayım. Ama gaz da var. Gaz da var. Öleceğim. Aa. Aa. <laughs> Of. Ya. Ya arkadaşlar çok konsantre oldum, o yüzden konuşamadım ya. Üf, oğlum yeniliyorum ya. Hadi Spike. Boşuna mı aldım seni? Öf ya. 3'e 1 nasıl yapayım ben?
Gel abi, yakınıma gel, yakınıma. Yakınıma. Adam sen gelirsin oğlum. Adam öldürdü beni ya. Adam içimden geçti, adam içimden. Adam içimden geçti. 3 kupa daha yedim abi, şaka mı? Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben bir iki maç atıp geleyim arkadaşlar hemen. Çok uzun sürecek çünkü. Hemen iki maç atıp geleyim arkadaşlar.
エレン、今度こそ陸上部に入ってもらうぞ。
リレーの時、助っ人で新記録出しちゃったしね。
あー、暑いからパス。大会は見に行くからさ。
DJ Molly é o brabo da putaria.
Copiou?
Sequência do empurra e
Toma sequência do empurre, toma sequência do empurre, toma tapa na bunda desse safadão. Mas, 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 sequência do empurre, toma sequência do empurre, toma sequência do empurre, toma, mas, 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 sequência do empurre, toma sequência do empurre, toma sequência do empurre, toma, mas, mas, mas.
Você quer ser
Baby, this love, I'll never let it die. Can't be touched by no one. I like to see 'em try. I'm a madman for your touch, girl, I've lost control. I'm gonna make this last forever, don't tell me it's impossible. 'Cause I love you for infinity. I love you for infinity. 'Cause I love you for infinity. I love you for infinity. Well, darling, my soul, you know it aches for yours. And you've been filling this hole since you were born. Oh, 'cause you're the reason I believe in fate. You're my paradise. And I'll do anything to be your love, I'll be a sacrifice. 'Cause I love you for infinity. I love you for infinity. 'Cause I love you for infinity. I love you for infinity. Meet me at the bottom of the
Şimdi 16.482 kupa olduk arkadaşlar. Yani 3 kupa artmışız arkadaşlar. Bir şey değişmedi. Çok maç oynamama rağmen bir şey değişmedi. Videoya başladığımda 16.479 kupaydım. Şimdi 3 artmışız sadece. X'ler değdiğimiz için çok maç oynadık. Ama artı 3 yani şimdi çok değişmedi. 3 kupa. Neyse devam edelim arkadaşlar. Çok zorlanıyorum arkadaşlar. Kupam çok. Karakterlerimin kupası çok. Az kupa karakterim çok yok. Yani zor rakipler geliyor. Çok zor yani, ünlü Brawl Stars'çılar nasıl oynayabiliyorlar anlamıyorum. Yani ben anlayamıyorum. Mesela Piper'la iyi nişan alabiliyorum. Bak mesela Dynamike'ı tekledim orada. Ama Emz'i tekleyemedim. Çünkü Emz'in canı çok. Bak. Hop. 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 Helal lan sana. O karakterin ismi neydi bilmiyorum ama gözlüklü hayalet mi ne? <laughs> Ben ona öyle diyorum. Gözlüklü hayalet. Şu Emz'i alırsak çok iyi oldu. Tamam. Bak şu çok iyi şu. Helal lan sana Yusufi. Helal lan sana. Helal lan, sen de bir şeyler biliyor musun ha? Ona odaklandım, kendim öldüm ya. Göz değdirdik. O da öldü. Neyse öndeyiz. Öndeyiz, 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 öndeyiz. Bak şunlara çok gıcık oluyorum ya. Tutturamıyorum ya. Çok gıcık oluyorum ya. Sizde de var mı aynısı? Tutturamıyorum. Çok gıcık oluyorum. Hop. Hop. Hop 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 hop. Bir tanesi gitti. Amber. Amber, Amber. Gitti Amber. Emz çok sıkıntı. Emz bize çok zorluk çıkarıyor ama kazandık. Arkadaşlar yeni güncelleme gelmiş. Bu adı neydi ya? Şu çiğ balık mıydı? Çiğ balığın adı neydi? He şunlardan. Şunlardan gelmiş. Acı diyor. Bak mesela yapar mı bilmiyorum ama yapmadı. Acı diyor. Sonra mutasyon veriyor. Bildiğin yani üşenmemişler. Gitmişler. Mutasyonların aynısını yapmışlar neredeyse. Yani üşenmemişler. Gitmişler. Çok iyi bir etkinlik getirmişler arkadaşlar. Baksanıza. Bak. Çok değişik ya. Aa, bir tek bende Piper Darryl şey mi varmış ya?
Şu kostümlerden çok istiyorum arkadaşlar ya. Şu özellikle şunu var ya, şu çok iyi. Şu bak, şu çok iyi. Bu çok iyi. İşte elmasım yetmiyor ki arkadaşlar ya. Arkadaşlar benim bir hesabım var. Şu. Şuna bir giriş yapalım bir. 2 dakikalık bir şey yapacağım. Arkadaşlar bunda da Edgar'ım 810 kupa. 1000 yapacağım, az kaldı. Dur şundakini bir alalım. Heh. Aldık. Şimdi arkadaşlar benim bu hesapta çok fazla elmasım var. Şimdi acaba diyorum ki bunlara mı versem o elması? Zaten bir tane aldım. Acaba diyorum ki bunlara mı versem? Mesela bak şunlar da var. Ben bir tane veriyorum, dayanamadım ya. Vallahi dayanamadım ya. Evet açıyoruz. Hop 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 hop. 2 hop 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 hop. Abi bak bir tane acı geldi mesela. Mutasyon gibi bir şey veriyor. Bak o. Ekstra acı. Ne geliyor? Ooo, Crow. Crow'a verdi. 2. Yine acı geldi. Çılgın acı. <laughs> Çok değişik ya. Neye geliyor? Frank. Aa evet. Bunlar mutasyon değil ama wasabi gücü. Mutasyondan bir fark yok. Mutasyonda da bu şey Frank şeyleri kırıyordu. Taşları falan kırıyordu. Bunda da aynısı. Aynı acı ama tek. Ekstra acı. Bu arada üçüncüyü kullanıyoruz. El Primo. Abi ya. Acı. Bu sondu herhalde arkadaşlar. Bu kötü acı ya. Hep kötü karakterler geldi ya. Neyse. Ha bu son değilmiş. O zaman bu son. Bu da gitti. Hadi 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 hızlı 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 hızlı. Oo tamam. Tamam bak buna gelmesi iyi oldu. Buna gelmesi iyi oldu. Kaç elmasımız kaldı? 11 ya. Dedim şimdi bir 39 daha kalırsa. Dedim şunlara verseydik ya. Üf. Abi ben gidip kostüm de alabilirmişim o elmaslarla.
Kafama tüküreyim ya. Ama gerçi çift balıklar da iyi bence. Neyse, o hesabımıza geçiş yapalım. Oo, bu arada 14. 14 yapmışız. Bunda kaç oldu? Bak bunda bayağı oldu işte. O 6 sayesinde. Bak El Primo. Bu kimdi? Unuttum bunun adını. Crow. Pardon dur. Sonra bu kim bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Colt. Bunu biliyorum da yani adlarını bilmiyorum bunların. Frank, Piper ve Colette. Neyse diğer hesabımıza tekrar giriş yapalım. Tıp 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 tıp. Evet. Giriş yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar 16.500 kupa olmamız için sadece 10 kupa kaldı. Hadi yapabiliriz bence ya. Bence yaparız. Bence yaparız. Şu çiftte bence yaparız. Bence yaparız. Haydi bismillah. Ya Allah dedi genç Osman. Arkadaşlar video bayağı uzun oldu ya. O zaman bir 16.500'de yapalım. Yapabilirsek kapatalım. Kanalıma abone olmayı unutmadınız değil mi? Bak unutmayın lütfen, sizin için emek veriyorum ben. Bu videoyu sizin için emek veriyorum. Emek, emek. Oğlum ya. Nişanıma tüküreyim ben ya. Sandık sabit. Ben gidiyorum yanına şey yapıyorum ya. Şaka mı? Bak şunu alırız. Aa yetişmedi. Şunu aldık. Hadi çok yavaş oluyor. Edgar sende. Edgar sende. Edgar sende. Edgar sende. Hadi Edgar. Helal. Şimdi bak şurada tehlike yokmuş. Bir yerde tehlike var. Şurada mı tehlike? Şurada mı? Şuralarda aha burada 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 burada. Hop. Ben şununla ilgileniyorum Edgar. Hop ya da ya da ya da aha da aldım. Aha da aldım. Edgar nasıl gittin ya? Edgar. Abi bunlar çok şey. Güçlü. Edgar gelmen lazım. Hadi 3 saniye. 2 1 0 geldi. Hop. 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 Hadi Edgar. Hadi onu da al. Hadi. Helal. Ben aldım abi onu. Bak saklanmış. Cadaloza bak. Cadaloz. Saklanmış arkaya. Ay ay ay. Uf, 7000 vurdum. 7000 tek attım lan adama.
Neyse. Ve 10 kupayı da aldık. 10 kupayı da aldık. 10. kupayı da aldık arkadaşlar. Ve 16.500 kupayız. 16.500 kupayız. Kenji'yi açmak istiyorum ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen, lütfen. Hadi bir bu videoyu bir 10 like geçsin be. 10 like olsun be. Hadi be. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.